Güneş ısıtıyordu içimizi. Birlikte yapıyorduk çişimizi. Limon kamaştırıyordu dişimizi. Sen gittin ya ben sana küstüm. Gül dökerdim yollarına. Epilasyon yapardım kollarına. Selam söyle amca oğlarına. Sen gittin ya ben sana küstüm. Senden vazgeçemem dedin anlamadım. Sen benim için evde donla gezmek gibi bir şeydin gülüm. Son dakika golüm. Ne olur biraz volüm volüm. Beni ancak ölüm ayırır gülüm. Hadi gel, gene yap kaprisini. Sana bağışlasın babam kurban etini. Google'da arasan bulamazsın benim gibisini. Daha seninle konuşmam. Çiğ eteğine karışmam. 500 faktör harcasan da barışmam. Sen gittin, ben sana kustum Hani burnunla oynardın ya gecelerde. Sümüğünü çıkarır da çaktırmadan koltuğun altına sürerdin. Sonra o ellerinle beni okşardın. İşte ben o anıları düşünerek sünkürüyorum yorganın altında. Sümkürdün serpakları atmadın Hepsini sakladın kokladım, kokladım, Atmak istedim ama atamadım Yalvarıyorum Rabbime Beni bir kere çaldır diye Ama sen kapsam alanın bile dışındasın nefasız Kontörün var biliyorum Elleri çaldırıyor ulan şerefsiz Sen bir GPRS uyumlu Kameralı hafif cep telefonla beni satan sen sen kredi kartları limiti yetersiz diye beni 12 taksite bölen sen. Sen gittin ya ben sana küstüm. <laughs>